Şimdi vakti zamanında çok beğendiğim, çok hoşlandığım biri vardı. Sol ideolojiye ait bir kafa yapısı var. Severiz, severiz. Güzeldir yani sol ideoloji. Güzeldi böyle. Yemek yiyeceğiz biz. Neyse yemek yiyeceğimiz zaman Cihan dedi, ben dedi vejetaryenim dedi. Olsun dedim, güzel güzel dedim. Ben de severim dedim. Kebap falan, et falan zaten insanın sindirimini bozuyor. İyi bir şey değil falan filan derken ben yolumdayım tabii. Yemek yiyoruz, patlıcan yiyorum, kabak yiyorum, patates yiyorum. Musakka geldi ya. Cihan dedi gidelim mi eve dedi. Bir tanem dedim kuzum daha yemeği bitirmedin dedim. Cihan dedi gerçek bir komünist dedi. Masadan yarı aç yarı tok kalkmayı bilmelidir dedi. Aha dedim kafa gitmiş bu. Değişik boyutlarda Cihan akıllı ol oğlum dedim. Derken eve geçtik. Yakınlaşmalar başladı. Ne yapacağız? Cemaat kurup namaz kılacak değiliz. Daha sonraki süreçte Cihan dedi sana bir şey söyleyeceğim dedi. Bu aramızda kalsın dedi. Ben dedi lezbiyenim. O an yaşadığım hayal kırıklığını anlatamam ya. Böyle bir şey olamaz ya. İçe doğru çekildi bizim küçük Cihan. Ama rahat ol dedim. Yolumuzdayız tabii. Kuzum dedim bir şey söyleyeyim, bu aramızda kalmasın, herkese söyle dedim. Ben de dedim lezbiyen olmak istedim vakti zamanında. Benim etrafım leziş kaynıyordu. Onlara söylediğimde ben de dedim lezbiyen olmak istiyorum. Cihan'cığım bunun mümkün olamayacağını, önce kadın olman gerekiyor. Daha sonra lezbiyen olabileceğimi söylediler. Yani dedim kadın olmak ne demek dedim. Kesilecek dedi. İşte orada işler karıştı. Ben bunu kabul edemem dedim. Yani ben senin ne yapmak istediğini, ne düşündüğünü, ne hissettiğini gayet iyi biliyorum dedim. Hiç sıkıntı yapma dedim. Çok doğru bir adrestesin. Cihan Beyaz burada. Bu durumunu birlikte aşabiliriz dedim. Neyse laf lafı açtı. Belki de dedim sen dedim biseksüelsindir. Hem kadından hem erkekten hoşlanıyorsundur. Cihan diyor ben bilmez miyim diyor. Ama bak bu söylem, bu yaklaşım faşizan bir yaklaşım, faşizan bir söylem. Bu doğru bir durum değil. Hem senin komünist bakış açınla, kafa yapınla hiç uyuşmuyor, örtüşmüyor. Oldu bir şeyler yaptık bir şekilde karıştırma. Daha sonraki süreçte zaten Cihan dedi ben dedi biseksüelmişim dedi. Bir tanem dedim hayatımda gördüğüm en iyi komünist sensin dedim. Gerçek bir devrimcisin sen dedim. Sonra konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Eğer dedim Frederick Engels, komünizm kurucuları, Karl Marx yaşasaydı, hayatta olsaydı seninle gurur duyarlardı. Aradan biraz zaman geçti. Geçen hafta birlikteydik. Cihan dedi ben dedi heteroseksüelim dedi. Bak Yani dedim sadece erkeklerden hoşlanıyorum dedi. Bir şey söyleyeyim mi sana dedim. Buyur bir tanem dedi. Sen dedim çekiçsin, ben orak. Komünizm sembolleriyiz biz dedim. Zaten ben anlamıştım. Hiç ses çıkarmadım. Senin keşfetmeni bekledim. Sen orağı böyle tuttu salladın ya. Tamam dedim. Bu gerçek bir heteroseksüel. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Homojenize olmaya çalışan o kimliğin gerçek kimlikle örtüştü ya. Of, hayatımda gördüğüm en iyi devrimcisin sen. Kendi devrimini gerçekleştirmiş bulunmaktasın. Öpüyorum seni dedim. Öyle vedalaştık. Öptük.